Biz bugün kızımla beraber size üzümlü kek yapacağız. Önce malzemelerimizi tanıyalım. Şöyle gel annesi. Bir su bardağı üzüm, 2 tane yumurtamız var, yoğurdumuz var, bir su bardağı şeker ve yağımız var. Bir de tabii ki unumuz var. Şimdi bunları bir kabın içerisine güzelce...
3.
Evet, 2 tane yumurtayla şekerimizi şimdi karıştıracağız. Tut kızım bunu böyle, tut babacığım. Tut, tut bunu da tut, bunu da tut. Gel. Bunu da tut. 1, 2, 3. Aa, kırıldı. Bırak. Bırak kızım şimdi. Evet, yumurtamızı atıyoruz. Hop. Bak şunu hemen çöpe. Bunu da tak tak tak. Bak bak Esila. Fit fit fit. Tak tak. Bunu da attıktan sonra şimdi şekerimizi alıyoruz. Hepsini içerisine döküyoruz. Esila sen de dökecek misin? Dök. Tut kızım. 1, 2, 3. Oo! Aa, hepsini döktük. Yaşasın. Hemen bunu da atıyoruz buraya. Şimdi bunu çok güzel bir şekilde 3. Hadi Esila. Çırpalım mı bunu? Gel. Kızım korkma, tamam mı? Tamam. Aferin kızım. Sen babayı seviyor musun? He. Hadi 1, 2, 3. Oo. Oo. Bak kızım nasıl çırpılıyor? Tut kızım. Yukarıdan, yukarıdan elin acır. Ha.
3.
Evet, biz bunu yaklaşık 1 dakika boyunca çırptık. Böyle güzelce iyice sıvılaştı. Dur Esila. Ondan sonra bir su bardağı yoğurdumuzu döküyoruz. Kızım bunu koy onun içine. At onu lavaboya. Yavaş yavaş. Aferin. Ondan sonra bir su bardağı yağ. Yağ de. Yağ. Bunu da attık. Evet, biz şekerli vanilinle kabartma tozunu söylemeyi unuttuk. Bunları da içine atacağız malzemelerimiz arasında. Hemen yırtıyoruz. Böyle güzelce. Dur kızım, bunu da döktük. Evet, onu döktük. Şimdi kabartma tozu. Yırt. Yırt babacığım. Aa, ben yırtayım mı? Aa. Hadi bu dök bunun hepsini. Dur sen buradan tut. Buradan tut kızım. Dök. Dök. Dök içine. İçine dök. Kızım şuradan tut. Tut kızım. Dök.
Esila.
Evet, bakayım senin buralarına. Aa. Bak babada da var mı kızım bak. Aa. Esila'ya da. Aa. Evet, şimdi un. Esila, tamam bunlar bitti. Biz niye kabartma tozu sürdük yüzümüze? Keşke un sürseydik kızım bak. Bak babaya. Aa. Hadi gel dökelim bunu, tut. Evet arkadaşlar, unumuzun hepsini döktük. Esila ya güzel olmazsa at kızım. Hoppa. Biraz böyle yaptık. Şimdi en son üzüm. Ne bunun ismi? Bu elinle de tut. Bakalım nasıl yapacağız. Buraya bas turbo.
Esila.
Şöyle güzelce karıştırdık yine. Bir dakikaya yakın. Dur kızım. Heh. Çıkart hadi çıkart. Fırçayı çıkart bana. Aç bunu. Fırçayı ver kızım bana. Hani fırça nerede? Aferin. Hayır, kaşık değil. Fırça ver onu bana. Dur şimdi ama şimdi yağ kalıbına yağımızı döküyoruz biraz.
Evet.
Yapışmaması için. Tekrar koy. Ay, bastı annesi, ne yaptı? Dur kızım. Gerçi şeye de gerek yok. Dur ben yaparım yine. Gel. Aa, Esila bak.
Esila yapsın babası.
Esila gel. Kızım böyle fırçalamak istiyor mu burayı? Tamam, kapat kızım orayı. Hayır. Yağlı kızım, yağla. Yağla bütün yerlerini yağla. Bütün yerlerini yağlayalım beraber seninle. Aman üstüne atma, at. Ha kızım. Bak burayı hiç yapmamışız. Buraları da yap babacığım. Bak şöyle tut böyle. Oh, oh arkadaşlar. Tamam. Yağladık.
Baba.
Ay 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 ay. Bu evet, bu tehlikeli artık. Bunu artık çıkartalım. Yanlışlıkla basabilirsin. Evet. Bak. Yapmış olduğumuz şeyi kek kalıbının içine dökeceğiz. Yardım edeceğim babana. Tut kızım şurada. 1, 2, 3. Oy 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 oy. Oy oy de. Abidi bidi bidi. Hepsini dökelim kızım. Hepsini dökelim. Hepsini dökelim. Bak üzümler kaldı burada hep. 1, 2, 3. Sen de yardım edecek misin kızım? Ah sen yap hadi. Hadi. Bütün üzümleri aşağı indir kızım. Evet. Artık bitirdik. Şimdi 180 derece 1 saat boyunca pişecek fırında. Evet Esila bay bay yap şimdi anneye. Bay bay.
2, 3.
Evet, bir saat geçti fakat Esila şu an uyuyor. Evet, kekimizin son hali böyle güzelce. Bu arada benim de yaptığım ilk kekti. Buyurun, afiyet olsun.